2, 4 burada fazla.
Ve ormanımız Türkiye'ye hayırlı olsun. 1, 2, 3. Alkışlarla açalım arkadaşlar. Hatıra fotoğrafı çekmek üzerine üyelerimizi
On binlerce Koreli doğasever dikiliağacımvar.com üzerinden Türkiye'ye 130 binden fazla fidan bağışında bulundu ve bugün bu rakam 150 bine yaklaştı. Koreli doğaseverlerin fidan bağışı çağrısına yoğun ilgi göstermesinin ardında bir asra yakın süregelen Türkiye-Kore dostluk ve kardeşlik duygusu var.
Bu yılda yine burada Ballıca'da mevkiinde ÇEKÜD'ün destekleriyle devam ediyoruz. Buradaki sahamıza 10.000 tane fidan dikiyoruz. ÇEKÜD'e desteklerini esirgemeyen Kore Cumhuriyeti'ne ve halkına çok teşekkür ediyoruz. 17 Eylül 1950'de başlayan bu dostluk bugün kök salarak devam etmekte. İyi günde kötü günde hep beraberiz Kore halkımızla.
Bizim bildiğiniz gibi yakın zamanda Türkiye'de çıkan orman yangınları vesilesiyle başlatılmış olan bir iki ülke kardeşliğinden kaynaklanan bir hadisenin vuku bulmasından sonra bugün bu toplantıda beraberiz, organizasyonda beraberiz. Bu hassasiyeti gösteren Kore Cumhuriyeti'ne ve sporcularımıza teşekkür ediyoruz, şükranımızı sunuyoruz. Bu kampanya tabii 6 ayakta devam eden bir süreç ve İstanbul ayağını da burada gerçekleştirmiş oluyoruz.
Bugün İstanbul Pendik'te düzenlenen Türkiye-Kore Dostluk Ormanı fidan dikim törenine katılmaktan ötürü onur duyuyorum.
오늘 한국과 터키 우정의 숲 조성 기념 행사가 산불로 인한 터키의 피해 극복은 물론 양국 간 우호 협력을 심화시키고 확대하는 데 큰 기여를 할 것으로 생각합니다.
Bugünkü Türkiye-Kore Dostluk Ormanı fidan dikimi töreninin sadece Türkiye'de çıkan yangınların yol açtığı tahribatın giderilmesine değil, aynı zamanda iki ülke arasındaki dostane işbirliğinin derinleştirilmesine ve büyümesine de büyük katkı sağlayacağına eminim.
Toprağın bitim noktasına kadar toprağa gömeceğiz, toprakla kapatacağız. Hafifçe ayağımızla sıkıştıracağız. Düzgün dik bir şekilde dikmeye dikkat edeceğiz. Lütfen fidanlarımızı doğru dikelim. Yoksa
Tabii tabii, üzerine bu hazır zaten dikilmiş, üzerine koyalım.
Efendim buradayız.
Gel, gel başkanım. Gel. Başkanım da gel.
Evet. Başkanım çekiyorum.
Çekiyorum.
Şey alabilir miyim?
<laughs>
Hadi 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 hadi, herkes burada mı? Hadi çocuklar, sulayın çıkalım.
1, 2, 3. Çok güzel. Tamam.
Kore ile Türkiye arasındaki voleybol maçı esnasının öncesinde yangınların Türkiye'de çıkmış olmasından dolayı Koreli kaptan, voleybol kaptanı sporcumuz destek vermek amacıyla bir kampanya başlatıyor. Bu kampanya neticesinde şu ana kadar 140 bin civarında ağacın dikilmesiyle ilgili bir noktaya geliniyor ve bunun da Türkiye'deki 6 ilde bu ağaçların dikilmesiyle ilgili bir kampanya başlatılıyor. Bu kampanya çerçevesinde bugün İstanbul ayağında Pendik'te ağaçlarımızı inşallah dikmiş olduk ve hakikaten çevre konularında evrensel bir duyarlılığın olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Zaten Kore ile çok eskiden tarihten gelen bir dostluk, kardeşlik hukukumuz var. Dolayısıyla bu ağaç dikimiyle de onlarla bu kardeşlik hukukumuzu pekiştirmiş olduk.